İnternet üzerinde tanışarak geçtiğimiz Temmuz ayında Gümüşhane ve Sivas'ta düzenlenen düğün törenleriyle hayatlarını birleştiren 1 metre 8 santimetre boyundaki Ahat ve Emine Öztürk çifti, engelsiz bir evin hayalini kuruyor.
Neler yaptım bugün?
Türkiye'nin en kısa çifti olan Öztürk çifti için normal boylu insanlara göre tasarlanan her araç ve gereç adeta bir engel. Çift neredeyse her an günlük işlerini görebilmek için kimi zaman tabure ve sandalye, kimi zamansa bir çubuk kullanmak zorunda kalıyor.
Dördüncü ayımıza gireceğiz. Allah nasip ederse. Vallahi mutluyuz, huzurluyuz. Ya şimdi şöyle, ister istemez tabii ki bir takım sorunlar yaşıyoruz. Biz de isteriz ki kendi evimizin olmasını, rahat bir biçimde ulaşabileceğimiz eşyaların olmasını biz de isteriz. Ama bazı yerde imkanları zorlayamıyorsun. Belki görmüşsünüzdür, prizlerimiz yüksekte. Sadece şu lavabonun ışığını aşağı indirebildik. O da yani yine kendi imkanlarımızla. Ev sahibi görse belki kızar. <laughs> Öyle yani, mesela çeşmeye uzanacağız, uzanamıyoruz. Yemek yapacak mesela eşim sandalye kullanıyor. Ya da ne bileyim iki basamaklı taburesi var. Onu kullanmak zorunda kalıyor ve tabii ister istemez üzerinde hareket ediyorsun.
En ufak bir şeyde bile mesela tabure gerekiyor bize. Ya bunun zorlukları var. Bunu hani kimse anlamaz ama bunu en iyi bizim ve bizim gibi insanlar anlar. Öyle bir ev hani kendi boyumuza göre bir tezgah olsa ya da hani kendi hani yaşantımıza uygun bir hani lamba olsa, yani ışıkları açabileceğimiz prizler olsa. Hani şimdi görüyorum yeni evlerde hani bunlar mümkün. Ama mesela şu anki durduğumuz ev biraz eski bir bina olduğu için hani bu biraz zor. Bir de biz kirada yaşadığımız için hani bunu alçaltamıyoruz. Hani kendi evimiz olsa biraz daha hani kendimize göre yapabiliriz. Ev kira olunca olmuyor. Yardım etmek isteyenler için Allah razı olsun derim.
Çift, içerisindeki eşyaların ve mimarisinin kendilerine engel çıkartmayacağı bir evin hayalini kuruyor.
Neler yaptım bugün? Kaç gündür?